Anne seni besliyor, seni eğitiyor, seni bir biyolojik bir materyalden bir insana dönüştürüyor anne. O insan olarak sonra anne de dahil herkese ilişki kurmaya başlıyorsun. Yani bu bir nevi hani haşa öyle bir şey yok ama yani benzetme olarak söylüyorum. İnsanın yaratıcısıyla ilişki kurmaya çalışması gibi bir şey. Fiziksel anlamda bu dünyadaki deneyim anlamımızda, bedensel varlığımız anlamında tabii yani anne sonuçta çocuğu yaratmıyor fakat halk ediyor. Yani bedenlendiriyor, var ediyor. İnsan formu halde var eden anne. Fakat tabii ki yani sonuçta çocuğu yaratmıyor. Niye yaratmıyor? Anne doğduğunda zaten annenin bebeği yaratacağı biyolojik materyal zaten DNA olarak, hücre olarak, yumurta olarak zaten mevcut. Daha doğduğu anda mevcut yani. Dolayısıyla o onu yaratmıyor. Sadece yaratıcı gibi davranıyor ya da pozisyonu ve yaratıcı yerine geçme pozisyonu. Yani onun temsilcisi olarak düşünebiliriz. Onun yerine geçmiyor tabii ki. Öyle bir şey yok ama dediğim gibi anne çocuk açısından baktığımızda bir ilah gibi yani. Anne böyle baba, hatta anne de baba da ama baba daha geride. Anne doğrudan çocuğu var eden, onu hayatta tutan güç. Yani bayağı yaratıcının yerine geçiyor bebek açısından. Tabii ki insan büyüdükçe bunun öyle olmadığını falan idrak edebilir ama temsil ettiği şey o yani. Seni yaratan, var eden ve yaşatan güç. Anne de baba da bu demek yani. Şimdi bu kutsal bir yere geliyor bu. O yüzden bütün dinlerde anne de baba da genelde kutsal olarak algılanır. Yani kutsal bir varlık olarak koşulsuzca onlara saygı gösterilmesi dinlerde mevcuttur. Bunun arkasındaki yatan şey budur yani. Allah'ın, yaratıcının fiziksel olarak annenin bedeniyle, babanın spermiyle vesaire ya da işte ilişki bağıyla falan filan çocuğu var etme, yaşatma. Yani mesela hatta bu dinen böyledir. Yani Allah adına emanet ettiği, Allah emanet ediyor yarattığı varlığı anne babaya. Onlar da onu koruyorlar, kolluyorlar. Bakın bu sağlıklı olan, yani dinlerin söylediği, dinin bakış açısından olan doğru. Çünkü Allah anne babaya çocuğu emanet ediyor. Çünkü anne babanın da bunun farkında olması lazım. Bu çocuk emanet, senin değil.